Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. TYT Fizik'te artık basınç konusuna başlıyoruz. Peki bu videoda tam olarak neler göreceksiniz?
Bu videoda basınç ve basınç kuvvetinin tanımlarını yapacağız önce. Bunları inceleyeceğiz. Daha sonra katı basıncı ve katı basıncının uygulamaları nelerdir, nelerle katı basıncının bağlantısı vardır. Bunları inceleyip videomuzu bitireceğiz.
Hemen söyleyelim, eğer direkt olarak bu bölümlere ulaşmak istiyorsanız aşağıda tam kodlar var, açıklama kısmına tıklayarak gidebilirsiniz. Evet hocam.
Basıncın tanımı nedir? Birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvetin büyüklüğüne basınç diyeceğiz sevgili gençler. Bakın yüzeye dik olarak etki eden kuvvet bölü yüzey alanı dediğimizde basıncı bulmuş olacağız. Kuvvetimizin birimi Newton, yüzey alanımızın birimi metrekare. Dolayısıyla Newton bölü metrekarenin basınç birimi olan ne olduğunu söyleyeceğiz?
Pascal.
Pascal olduğunu söyleyeceğiz. Pascal deyince de hep aklıma Pascal Nouma geliyor da.
Benim matematikçi Pascal geliyor.
Neyse o <laughs> olabilir.
<laughs>
Olabilir. Yani bu Pascal Nouma'yı neyse gençler sizin de aklınıza bir şeyler gelebilir. F bölü S şeklinde ifade ediyoruz.
Ve
Peki basınç kuvveti nedir? Basınç ve basınç kuvveti birbirinden farklı şeyler. Basınç neydi? Birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Basınç kuvveti ise tüm yüzeye etki eden dik kuvvet şeklinde ifade edilebilir. Bakınız burada iki tane farklı yüzeyimiz var. Ancak ikisine de F kuvvetini dik bir şekilde uygulamışım. Peki birinci yüzeydeki basıncım ne olur? F bölü S. Yüzeye dik etki eden kuvvet, yüzey alanı F bölü S. Yüzeye dik etki eden kuvvet F. Bu defa yüzey alanım 2S. Dolayısıyla buradaki basıncım F bölü 2S. O zaman ne oldu bakınız gençler? Birinci yüzeyin basıncı ikinciden daha büyük oldu. Peki basınç kuvveti neydi? Tüm yüzeye dik olarak etki eden kuvvet. Her iki durumda da yüzeye etki eden kuvvetim F kadar olduğuna göre basınç kuvvetinin yani F bas 1 eşittir F bas 2 şeklinde olduğunu ifade edebiliriz.
öğretmenim hemen bir şey sormam gerekiyor.
Buyurun.
Şimdi ben bunu bir çivi gibi mi düşünmeliyim? Çivi gibi düşündüğümde bu S ya 2S olmasının farkı var mı? Yoksa genel bir kuvvet olarak mı düşünmeliyim?
Genel bir kuvvet olarak düşünebiliriz.
Tamam.
Tabii genel bir kuvvet olarak düşünebiliriz.
Şekil böyle dikine gelince
Tabii kuvvetin temsil edilme şekli olduğundan o şekilde ifade ettik. Şimdi iki tane sorumuz var. Siz de düşünün bunları. Böyle duraklatın. Sorular karşınızda. Bir düşünün bakalım neden oluyor bunlar. Eşit ağırlığa sahip ördek ve tavuktan hangisi yumuşak bir zeminde, mesela bu çamur olabilir, kum olabilir, herhangi bir yumuşak bir zeminde daha çok batar?
tavuk batar.
Why is that?
<laughs> Because onun perdeleri yok böyle.
Ha, because Süleyman is back in town. Bu şey Barış Manço'nun bir şarkısı var. Neyse onunla alakalı bir durum yok sevgili gençler. Zeminde şimdi ördeğin ayakları ne? Tırnaklı.
Perdeli.
Ördeğin ayakları perdeli. Tavuğun ayakları ise tırnaklı. Tavuğun kesit alanı daha küçük olduğundan aynı ağırlıktaki tavuğun ördekten daha çok batacağını ifade edeceğiz. İkinci soru. Kar ayakkabılarının çok geniş yüzey alanına sahip olmasının sebebi nedir? Basıncı düşürmek. Basıncı düşürünce ne oluyor gençler? Batma miktarı azalmış oluyor. Dolayısıyla adam karda batmadan ilerleyebiliyor sayın gençler.
Hı hı. Yani o F bölü S'deki S'yi ne kadar büyütürsek o kadar cepte.
Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Evet, geldik katı basıncımıza. Katıların basıncı ağırlıklarıyla doğru, zemine temas ettikleri yüzey alanı ile ise ters orantılı olduğunu söyledik. Deminki ördek tavuk örneğini düşünelim.
Hı hı.
G ağırlığında bir cismimiz var. Aşağı doğru böyle G'miz var. Yani şuradaki düzgün bir kalem şey yapacağım. Evet. Şuradaki S alanımız üzerine etki eden kuvvetimiz G olduğundan dolayı basıncım ne oldu?
Hı hı.
G bölü S şeklinde ifade edildi. Şimdi ben bunun üstüne bir kuvvet uygulamış olayım. Aşağı doğru F var. Bir de aşağı doğru bu sefer G de oldu. Dolayısıyla yeni durumda basıncım G artı F bölü S şeklinde karşıma çıktı.
Basınç yine artıyor burada.
Basıncı arttırmış oluyorum. Evet.
Geçeyim mi?
Tabii. Peki şuraya baktığımızda gençler. Şimdi 11. sınıfta gördünüz dinamik konusunda bunları az çok hatırlıyorsunuz. Bu açımız alfa ise işte şu açımız da 90 derece zaten.
Hı hı.
İşte şu açımızın da beta olduğunu söyleyelim. Yani alfa artı beta toplamımız 90 derece olsun. Şimdi şu açımız da 90 derece.
Hı hı.
Dolayısıyla alfa artı beta 90 olduğuna göre bu kısım da beta olduğuna göre şuraya ne kalmış oluyor?
Alfa.
Alfa kalmış oluyor. Dolayısıyla G'mizin açıya değen bileşeni kosinüs bileşeniydi. Dolayısıyla şu eğik düzleme dik olan kısmımız G kos alfa oldu. Diğeri ise G sin alfa. Burası dinamikte işimize yarayacak. Şu anda burasıyla bir işimiz yok. Zemine dik olan kuvvetim G kos alfa.
Hı hı.
Zemin S olduğuna göre, S alanına sahip olduğuna göre burada basıncımın G çarpı kos alfa şeklinde olduğunu söyleyebilirim. Bu şeklimiz için F bölü S yazmışız ama ağırlığımız da var. Yani ağırlığı niye katmadık Vural Hocam?
Çünkü basınca dik etki eden kuvvet önemsizdir. Salladım aslında şu anda ama.
Basınca dik de gibi bir şey oldu da.
Kuvvete dik olan ağırlık önemsizdir.
Zemin burası olduğu için G'miz zemine dik değil. Ağırlığımız zemine dik olmadığından dolayı bu arkadaşı hiç katmıyoruz. Dolayısıyla basıncımız F bölü S şeklinde ifade ediliyor. Konumuzun başında ne dedik? Basınç var, basınç kuvveti var dedik. Katılarda basınç kuvvetinin cismin ağırlığına eşit olduğunu da ne yapıyoruz? Unutmuyoruz.
Düz zeminde ama değil mi?
Evet, düz bir zeminde tabii.
Ha, tamam.
Tabii düz bir zeminde.
Evet, şimdi aynı maddeden yapılmış alanları, taban alanları ve yükseklikleri eşit. Çok güzel. K silindiriyle L ve M kesik konilerinin yatay düzleme uyguladıkları basınçlar PK, PL, PM'dir. Bu cisimlerin içleri dolu olduğuna göre PK, PL, PM arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Madde özellikleri konusunu hatırlayalım gençler. Neydi kütle? M eşittir D çarpı V idi. Dolayısıyla bunlar aynı maddeden yapılmışlarsa öz kütleleri aynı demektir. Dolayısıyla hacmi büyük olanın kütlesi büyük olacak diyebiliriz.
Büyük olacak.
Burada en büyük hacmi olan hangisidir sorusunun cevabı
L.
L büyüktür. Yani L'nin hacmi büyüktür K'nınkinden, o da büyüktür M'den diyebiliriz.
Ama orada da tam eşit çizmemişler, göstereyim. Şurası şuraya eşit. Her ikisi de A değil mi?
Evet, bütün kesit alanları bu da eşit hatta.
Yani normalde şu K'ya ait oluyor.
Evet.
Hatta şu da M'ye ait oluyor diyebiliriz.
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla L hepsinden büyük.
Dolayısıyla L hepsinden büyük. Hacimler bu şekilde. Aynı maddeden yapıldılar. O zaman ağırlıklarda L büyük, K büyük, özür dilerim, K büyük, M şeklinde olacak. Ağırlıklarım L, K, M şeklinde sıralandıysa kesit alanlarım aynı olduğuna göre basınçlarımı da aynı şekilde L büyük, K büyük, M şeklinde.
Basınçta.
Yani hangi şık oluyor hocam o?
Cihan.
Ceyhan şeklinde sıralayabilirim.
Peki.
Evet. Düzgün geometrik şekle sahip bir cismimiz var. Bakın bu düzgün geometrik şekle sahip cisimler önemli. Basıncı G bölü S. Çünkü katı bir cisim bu. Peki G'yi açalım. G neydi? M çarpı G'ydi. Çok güzel.
Tamam.
Şimdi M'i açalım. Mor deveden. Mor deveydi. M, D çarpı V çarpı G yazdık. Sonra V'yi açtığımızda, yani bu silindirin hacmini açtığımızda silindirin hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. D çarpı S çarpı H çarpı G. Bu S'ler aynı olduğuna göre S'ler haşırttı blackboard.
Hı hı.
Dolayısıyla basıncımın HDG şeklinde olduğunu ifade edebilirim. Yani düzgün geometrik şekle sahip bir cismi inceliyorsam sadece yükseklik, öz kütle ve yerçekimi ivmesine bakmam yeterli.
Yani taban alanıyla işimiz yok artık.
Evet, işimiz yok. Sadece aynı maddeden yapıldılarsa tabii.
Çok enteresan.
Yani öz kütlelerini verdiyse sizden şunu istiyordur gençler.
Hı hı.
HDG yapmanızı istiyordur. <clears throat> Evet. Önemli bir özellik. Yorum sorularında karşımıza çıkan önemli bir özellik. Katılar üzerlerine uygulanan basıncı ne yapmayacaklardır? İletmeyeceklerdir. Ancak kuvveti aynı doğrultuda ileteceklerdir. Mesela bu kafamızda bir şey canlandırmadı. Şöyle bir örnek verebilir miyiz? Çiviyi duvara çakıyorum.
Hı hı.
Çivinin o duvara giren kısmı nedir gençler? İncedir. Dış kısmı ise daha geniştir. Dolayısıyla ben dış kısma vurduğum, uyguladığım kuvvet Çivinin ince ucuna da aynen iletilecek. Ama hocam çivi duvardan içeri giriyor. Bunun sebebi ne? İşte o kesit alanının çok küçük olması. Yani orada basıncı arttırıyorum. Basıncı arttırdığımda çivinin duvara saplanmasını ya da girmesini, ilerlemesini sağlamış oluyorum diyebilirim.
Peki.
Evet. Hemen sorumuza bakalım. Bir usta şekildeki gibi yatay duran çiviyi iki parmağı arasında tuttuğunda parmaklarına etki eden basınçlar P1 ve P2, basınç kuvvetleri F1 ve F2'dir. Buna göre basınç ve basınç kuvvetleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diye sormuş. Bakalım. Ne dersiniz hocam?
Basınç ve basınç kuvvetler.
Önce basıncı düşünelim.
Buradaki basınç buradaki basınçtan düşük.
Evet. Kesinlikle. Neden düşük? Çünkü bakınız buradaki kesit alanı şöyle gösterelim. Buradaki kesit alanımız şuradaki ince olan kesit alanından çok daha büyük olduğundan dolayı P1 basıncının P2 basıncından daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Peki deminki özelliğimiz ne diyordu bize? Kuvveti iletir diyordu. Yani buradaki F1 kuvvetiyle şuradan uygulanan F1 kuvvetiyle buraya iletilen F1 kuvvetinin birbirine eşit olduğunu söyleyeceğim. Dolayısıyla P1 küçük P2, F1 eşit F2 şeklinde yazacağım.
Diyarbakır.
Denizli şıkkı doğru cevabım olmuş olacak. Kristal yapıdaki cisimlerin farklı bir özelliğimize geldik şimdi gençler. Kristal yapıdaki cisimlerin yüzeylerine dışarıdan uygulanan basınç ile orantılı olarak yüzeyler arasında bir potansiyel fark. Potansiyel fark ne demek? Elektriksel bir durum gençler. Yani elektrik oluşturuyormuşuz. Potansiyel fark oluşmasına piezoelektrik olay denir. Nelerde karşımıza çıkacak? En basit örneği bu manyetalı çakmaklar vardır. Ya da bu mutfakta ocak yakmaya yarayan o uzun çakmaklar. Orada bu sistem vardır hocam. Orada biz basınç uygularız. O çıt çıt sesi, o basınç, o basınçtan dolayı bir kıvılcım olur. O gazı tutuşturur. Yani o ocağı yakmamızı sağlar şeklinde bir ifade. Doğru bir ifadedir. Evet, şimdi geldik örneklerimize. Aynı maddeden yapılmış X ve Y küpleri şekildeki gibi dengede olduğuna göre X cisminin Y'ye uyguladığı basınç Px, Y cisminin zemine uyguladığı basınç ise Py oluyor. Buna göre Px bölü Py. Şimdi katı basıncı G bölü S şeklinde bulunuyor.
Hı hı.
Ama burada bana G ile ilgili bir şey vermemiş.
Hı hı.
Ne demek, neden vermemiş? Onu kendi bulduracak bana arkadaşlar. Birincisi aynı maddeden yapılmış dedi. Bu bir. İkincisi de bunlar küpmüş.
Demek ki GX G'den büyük.
Evet. Şurada tabii şu A bunun kesit alanının A, yani bir ayrıtının A, bunun bir ayrıtının da 2A olduğunu ifade etmiş olalım sevgili arkadaşlar.
Peki. Öyle olamayız. Şimdi unutmuşsunuz. Şimdi yazıyoruz ha çaktırmadan.
<laughs>
Böyle mi almak zorunda? Yani soruda bunu mu vermemiz gerek?
Soruda bunu ve evet, soruda bu var.
Tamam.
Soruda bu olacak.
Hocam böyle durumlarda direkt suçu Bekir'e atıyorum ben. Şimdi o yazıyor ya bunları.
Evet.
Bekir. Bekir. Tamam siz yazdınız.
<laughs> Tabii tabii unutmuş arkadaşlar.
Bekir unuttu.
Yani dizi çocuk biraz aşık bu aralar herhalde.
Yani. <laughs> Evet, evet, evet.
Bir şey var, onu döveceğiz biz buradan çıkışta zaten. Şey yapmayın onu, hiç merak etmeyin.
<laughs>
Şimdi 2A'ya A.
2A'ya A. 2. Tamam.
Bunlar küp. Hacimlerini bulalım. Bunun hacmi A küp. Gene madde özellikleri konusundan hatırlıyorum. Bu arkadaşın hacmi de 8A küp.
Hı hı.
Çok güzel. Hocam hacim bizim ne işimize yarayacak? Kardeşim yani bu aynı maddeden olduğuna göre öz kütleyle çarpınca bunun ağırlığı 8G olduysa bunun ağırlığına da ne diyeceğiz?
G.
G diyeceğiz. Tamam. Şimdi X'in Y'ye uyguladığı basınç bu zemine uygulanacak değil mi hocam?
Evet.
Peki Y'nin zemine uyguladığı basınç o da buraya uygulayacak.
O da oraya.
Yani bu ne demek? Kesit alanlarımız aynı. Dolayısıyla X dediğim arkadaşın ağırlığı 8G, kesit alanı da S. O halde o zamansa Px eşittir 8G bölü S.
Oo.
Şimdi geldim, burası da S.
Tamam.
Y'nin ağırlığı da G. Arkadaşlar Y'nin zemine uyguladığı basınç G bölü S yazarsanız güle güle elenirsiniz gençler.
Ayvayı yersiniz.
Şimdi Y'nin ağırlığı G ama bu 8G de üstten ona baskı yaptığı için ne yapmamız gerekiyor bunları?
9G.
Toplamamız gerekiyor. Dolayısıyla Y'nin zemine yaptığı basınç için 8 artı 1'den 9G bölü S yaptık. Oranladık. G bölü S'ler gitti.
8 bölü 9.
8 bölü 9 şeklinde cevabım karşıma çıktı.
Güzel. Teşekkür ediyoruz.
Evet. Yarıçapları ve yükseklikleri verilen X ve Y silindirlerin zemine uyguladıkları basınçlar eşitmiş. Vay anasını sayın seyirciler. Buna göre dx bölü dy. Basınçlar eşit. Hocam düzgün silindir olunca ne yapıyorduk? Taban alanına falan hiç bakmıyorduk değil mi?
Yüksek V, yükseklik ve G.
Orada basıncın ne olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Hani orada bir sürü açtık, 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 açtık. En sonunda neye ulaşmıştık? HDG'ye ulaşmıştık. Yani bu adamların HDG'leri eşitmiş. Dolayısıyla X için yazıyorum. H çarpı dx çarpı G. Y için yazıyorum. 2H çarpı dy çarpı G. Neymiş bunlar? Eşitmiş. O zaman H'lar sizlere ömür, G'ler sizlere ömür. Dx'i dy'nin altına aldım. Dx bölü dy ne oldu? 2 oldu. Hocam bu G bölü S'den yapılmaz mıydı? Tabii ki de yapılırdı arkadaşlar ama çok uzardı. Mesele çok uzardı. Yani bunun işte hacmini bulacaktım, öz kütleyle çarpacaktım, kesit alanına bölecektim falan.
Bir sürü zaman harcayacaktım. Dolayısıyla düzgün silindirse HDG'yi direkt yapıştırın, geçin sayın arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, hocamıza çok teşekkür ediyoruz bu güzel video için. Hemen beğen tuşuna basıyoruz. Abone değilseniz sonraki videolardan haberdar olmak için ne yapıyorsunuz? Hemen abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.